Bir evden, bir villadan fazlası. Ege'nin en güzel evlerinden bir tanesini gezeceğiz. Didim'in en popüler lokasyonlarından ve en güzel villalarından bir tanesindeyiz. Kesintisiz deniz manzarası sunan, adalar manzaralı. Karşıda Bodrum'un Yalıkavak'ı, işte bu e, bizim hemen benim sağ tarafıma denk gelen Yunan adalarının tamamına hakim. beş yüz metrekare köşe parsel üzerine inşa edilmiş. altı artı bir. Alt katta sinema odası, oyun odası, e, çamaşır odası gibi birçok opsiyona sahip bu ev. Bahçesi, havuzu, otoparkıyla ve manzarasıyla, kapanmaz manzarasıyla Didim'in en güzel, en değerli arsaların birinin üzerine inşa edilmiş. Hava bugün kapalı. Gönül isterdi ki size kamera net gösterebilsin ama şöyle bir dönsün kamera. Hafif de böyle bir yakınlaştır. Eğer bir tekneniz varsa, işte bir denize merakınız varsa, marina buraya yedi sekiz dakika sürüş mesafesinde. En yakın deniz buraya iki nokta iki iki nokta üç kilometre mesafede. Çok keyifli bir bölge. Villa son derece kaliteli malzeme ve işçilikle tasarlanmış. E, altı artı bir full eşyalı, akıllı ev sistemli. Zemin katta isterseniz evinizin bir çalışanı varsa onun için de ayrı bir ünitemiz bulunuyor. Şöyle sırayla başlayalım isterseniz. Çok da vaktinizi almak istemiyorum. Burada geniş bir havuz görüyorsunuz. Hemen kameranın olduğu alanda bir otomobil park alanımız var. Dilerseniz üzerini kapatın fakat e, kapatmanıza gerek yok. Manzaranız kapanmaz. Havuzunuz da burada tabandan e, komple denizi, Didim'in tüm manzarasına hakimsiniz. Villamız beyaz, güzel, keyifli bir villa. E, her şey düşünülmüş. Gerçekten içerideki detayları e, kendi gözünüzle gördüğünüz zaman bana hak vereceksiniz. beş yüz metrekare arsa payına sahip. Burası villamızın bahçe alanı. Yan taraftaki villayla sınırımızı böyle çam ağaçlarıyla ayırmışlar. Kamera gelsin şöyle de göstersin. Dışarıda bir duşumuz, bir lavabomuz var. Havuzdasınız veya denizden geldiniz. Ee, o kumu içeriye taşımamak adına şurada bir banyo ve tuvalet alanımız var. Burada yatak odasının önünde ikinci bir balkonumuz var. Birazdan göstereceğim. İçerideki yemek yeme ünitesi, sinema odası, e, kısmen ayrı diyebileceğimiz oturma alanı e, ve tüm odalardan deniz manzarasıyla ömrünüze ömür katacak ve çok iddialı bir ev. Hemen kameranın olduğu alanda beş yüz litrelik bir yedek su depomuz e, ve burada bir palmiye ağacımız, bembeyaz, pırıl pırıl yeni nesil bir ev. Bir evden bahsediyoruz size. Her detayı vermeye çalışacağım. Fiyatımız yedi yüz seksen beş bin euro. Yani şu an için Türk parasıyla otuz iki milyon beş yüz bin lira, otuz iki milyon altı yüz bin lira gibi rakama denk geliyor.
E, tam emin değilim. O yüzden euro ile size fiyat veriyorum. Burada bir şelalemiz var. Bir süs havuzumuz var daha doğrusu. Onun yanında bir barbekü alanınız var. Burada misafirlerinize e, güzel güzel yemekler, etler, balıklar hazırlarken, Ramazan ayındayız bu arada, hakkınızı helal edin oruçlu olan, olan varsa, kesintisiz deniz manzarasına, Ege Denizi manzarasına her anlamda hakimsiniz. Kamera gelsin şimdi. Ev geniş, büyük. O yüzden size böyle kısaca anlatmaya çalışacağım. Şöyle ayakkabılarımızı çıkaralım. Evimiz eşyalı. Evet, kameraman da gelsin. Sen şöyle geç. Şimdi, şimdi geldik. Bakın burası yemek yeme ünitesi. Şöyle perdelerinizi kapattığınız takdirde bakın iki tarafı da cam. Burada sabah akşam öğlen yemeklerinizi yediğinizde bu manzaraya karşı oturuyorsunuz. Burada sadece bir ev almıyorsunuz. Ömür boyu keyifli, yüksek bir alanda e, şehre, denize her anlamda hakim olabileceğiniz bir mülk alıyorsunuz. Lüks bir ev alıyorsunuz. Bunun farkında olmanız gerekiyor. Burada geniş bir mutfak alanımız var. Bembeyaz, yeni nesil. Burada böyle lazer kesim bir store perdemiz var hemen evye üstü. Evyemiz ve e, öğütücü evyemiz. Yanında işte şey, beyaz eşyalarımız Siemens marka. Klimalarımız Airfel marka. Evde ara ara böyle İtalyan boyalar göreceksiniz. İtalyan geçişler. Bunun hem malzemesi hem işçiliği hem pahalıdır hem de kalitelidir. Akıllı kontrol panelimiz burada ve burada oturma alanımız var. Oturma alanı bak. Şimdi benim oturduğum yerden gelir misin? Buradan böyle bir zoomlar mısın? Hayır, buradan senden denizi yakınlaştırmanı rica edeceğim. Tabii telefon olunca yakınlaştırmanız gerekiyor. Evet, oturduğunuz yerden bu manzaraya hakimsiniz. Gayet keyifli ve gayet konforlu bir oturma alanı. Eşyalarımız Doğtaş marka. Son derece kaliteli ve keyifli bir ev. Yani özenle döşenmiş. Evimizde ileride isterseniz bir yaşlılık durumunda, bir engel durumunda asansör boşluğumuz var. Asansör için bir opsiyonumuz var ve onun altyapısı hazır. Getireceksiniz kabini, taktıracaksınız. Hemen burası açılacak ve asansörünüzü kullanmaya başlayacaksınız. Burada bir e, yatak odamız var. Zemin katta bir ebeveyn yatak odamız var. Banyosu var. Şöyle gel kısaca göster istersen. Çünkü evde alan çok olduğu için böyle çok uzatarak uzun uzadıya e, anlatmamın e, bir hayli zaman alacağını söyleyeyim size. Yatak ucunda böyle İtalyan boyalar. Burada bu tarafta şöyle bir giyinme kabini. Gel böyle yakından göster istersen.
Evet, burada hemen böyle gömülü gizli bir giyinme kabini, giyinme alanı görüyorsunuz. Şu şekilde de kapanıyor. Böyle gardıropmuş gibi görünüyor. Ev gerçekten güzel. Burada yine bir balkon alanımız var. Sabah uyandınız, kahvenizi alın, burada oturun ve şu eşsiz manzarayı izleyin. Bugün hava kapalı olduğu için manzara çok net değil, çok iyi görünmüyor. Bunu belirtmek istedim. İtalyan boya geçişlerini hemen hemen birçok yerde görüyorsunuz. Yerdeki seramikler gayet kaliteli. Ve geldiğimizde alt kattayız. Yani bodrum katındayız. Burada üç tane bölüm var. Burada sinema odamız var. Buraya bir sinema perdesi gelecek, siparişi verildi. Şuraya bir projektör, projeksiyon makinesi gelecek. E, buralara yine İtalyan boyalar yapılacak. Burada maç izleyin, dizi izleyin, film izleyin. Bu tamamen size kalmış. Geldiğimizde burada bir oyun alanımız var. Buraya tenis gelecek. Bu duvar boyanacak. Buradaki boşluğu da istediğiniz gibi değerlendirin. Şöyle size kamera yüzeysel göstersin. altı artı bir bu ev. Çamaşır odası var. Eğer evde bir çalışanınız olacaksa e, onun için de yeterli alan var. Burada yine Siemens marka çamaşır makinamız, kurutucumuz, kurutma makinamız yani. Oradan da göster. İzolasyonu çok iyi yapmışlar. Evde bir nokta rutubet göremezsiniz. Bodrum katından bahsediyorum. Gerçekten güzel ve keyifli yapmışlar. Şimdi kesme kamerayı istersen bir üst kata çıkacağız. Üst katta yine bizi kesintisiz bir deniz manzaralı ve çok keyifli yatak odaları karşılıyor. Ama geçmeden önce şunu unuttuk. Villanın ana girişini unuttuk. Evet, villamızın ana giriş, girişini gösterelim. Böyle yarım yamalak olmasın. Evet, villamızın ana girişi burası. Şöyle kamera size biraz daha yakınlaşsın. Göstersin. Evet, şimdi gel. Gel kapıyı da çek. Kedi medi girmesin içeri. Şimdi üst kata çıkacağız. Fiyatımız yedi yüz seksen beş bin euro. Fiyatımızda pazarlık payı var. Eğer beğendiyseniz fiyata takılmayın. Bizi arayın. Gelin buraya yerinde bakalım. Gerçekten Didim'de eşi benzeri olmayan bir ev. Eşi benzeri olmayan bir yer dediğim için ne var bu evde diyebilirsiniz. Fakat bu ev arsasıyla ön plana çıkıyor. Şöyle geç istersen, karşıya geç. Buradaki merdiven boşluğuna bir bakalım. Bakar mısınız? İtalyan boyalar. Karşısında böyle dört tane sabit cam. İşte kristal bir avize. Burada tablolar. Yine burada İtalyan boyalar. Direkt bu odaya gel istersen. Evet, burada bir balkonumuz var. Geniş bir yatak odası, klimasıyla, her şeyle. Şöyle balkona çık istersen, direkt manzarayı göster. Çünkü burada manzara ön planda arkadaşlar. Manzara alıyorsunuz. Burada manzaraya para veriyorsunuz.
Evet, o kapıyı kapat istersen. Evet, geldiğimizde e, burada ortak kullanım bir banyo tuvaletimiz var. Aynen öyle. Villamızda yerden ısıtma da var bu arada. O bilgiyi vermedik. Başta unuttuk. Geri geri çık istersen. Evet, şöyle gelelim. Burada da yine e, üçüncü yatak odamız. İçerisinde ebeveyn banyosu var. Evde dört beş tane banyo tuvalet var. Şöyle göster, banyoda göster, çıkalım. Son bir yatak odamız kaldı. Biraz uzun sürdü sanırım video. Kaç dakika oldu? Evet. E, gayet ideal yani bir alıcı için. Ya bir yer arayışınız varsa zaten on dakika ayırırsınız, bakarsınız. Evle ilgili hoşunuza giden gitmeyen kısımları bize yorum olarak yazmayı, belirtmeyi unutmayın. Evet, burası da son yatak odamız. Balkon biraz tozlu. Şöyle kamera şuradan ucundan şöyle size balkonu ve deniz manzarasını göstersin. Aynen öyle. Evet, şu deniz manzarasını göster. Evet. Burası Didim'in en değerli parselleri. Çok güzel bir köşe konumda beş yüz metrekarelik arsanın üzerine inşa edilmiş bir ev gezdik. Burada birden fazla seçeneğimiz var. Hemen yanında devam eden projelerimiz var. Hemen bu arsanın yanında çok yakında inşaat temeli kazılacak bir de başka projemiz var. Size birden fazla seçenek sunuyoruz. E, villa hoşunuza gittiyse gelin yerinde bakın. Beraber değerlendirelim, oturalım, pazarlığımızı yüz yüze yapalım. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmanızı, bildirimleri açmanızı ve yorum yapmanızı rica edeceğim. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.